Captain Tsubasa 2 Super Striker'da Nankatsu Tatsunami karşısında hepinize merhaba dostlar. Evet, 9. bölümdeyiz ve geçen bölüm zorlu bir bölümdü. Hemen bilgi ekranına bir bakalım. Defans Souda yıldız katili. Kaleci Nakanishi ise kaleyi iyi korur. Hücum fırsatı kollayıp kontratağa başlayın diyor koçumuz. Şifreyi isteyen dostlarımız için paylaşıyoruz. O zaman şuradan kontrol alalım ama. Haydi maça başlayalım. Evet, rakipte iki özel oyuncu var. Tıpkı bilgi ekranında da bize söylendiği gibi. Souda Makato ve kaleci Nakanishi. Kaleci Nakanishi'de özel bir hareket yok ama şu ana kadar karşımıza çıkan en sağlam kaleci. Souda ise gerçekten Japonya'nın hani yıldız defans oyuncusu. Şekil 1A. Razor pası var. Özel pas. Razor şutu var ve Razor takılı var. Aslında Kamisori. Ama Razor diyorlar işte. Jilet. Orada Morisaki kurtarış yaptı kardeşim ya. Sokakta gördüğüm ilk çocuğa çikolata vereceğim. Valla yazayım kenara da. Unutmayalım. Souda'yı çok başarılı buluyorum. Çok seviyorum keratayı. Burada hem hücuma hem defansa destek oluyor. Kaleciyle birebir de bir Hayabusa şut deneyelim. Kale boş. Kisugi kısmetin oğlum, kaçırma. Hadi kale boş. Gol geliyor. Güzel. Kontrataktan güzel bir gol yakaladık. İşte Morisaki kalecili olduğunu hatırlarsa biz de zaten kolaylıkla maçlarımızı kazanırız. Beni bu maç değil de daha sonraki maç endişelendiriyor. Her neyse, şu an şu maça odaklanalım. Bir kere de ben top alayım be. Misaki hiç tınlamadı bile.
Hadi oğlum engelleyin, çok zayıf bir şut bu ya. Yani oyundaki en zayıf iki şuttan biri. Bir diğeri Nitta'nın şutu. Güç olarak tabi level olunca işin rengi değişir. Şut çekecek. Yapma be. Direğe çarptı. Olacağı buydu. Orada o hemen Souda'nın işte özel hareketleri öncesi tüy gibi bir şey oluyor ya, o jiletmiş. Jilet sesi geliyor ayrıca. Ben hep tüy zannederdim. Ulan diyorum tüy niye düşüyor? Atağı bertaraf edip sağlıklı bir şekilde ilerleseydik ikinci gol atmıştık ama işte kontratak da her zaman işe yaramıyor. Ace Goroş'a ha? Bakalım ne olacak. Yardır koçum. Şşt, hop hop. Souda abi saygılar. Verkaç yapalım. Taro Misaki ile rakip yarı sahaya girdik. Bir çalım. Gel bakayım Nakanishi Efendi. Sonunda olan, sonunda Misaki ile çalım atabiliyoruz. Şu an enerji falan derdimiz olmadığı için menüden bakma ihtiyacı hissetmedim ama.
Rakip kurnaz oynuyor bak. Ver kaçtı ver kaçtı gidiyorlar. Biliyorlar tabii Morisaki'nin kazmatör olduğunu. İşte böyle Morisaki gibi kazma kalecilere, kazma oyunculara daha doğrusu kürek lazım kardeşim. Kazmalık yaptıkça küreği kafasına indireceksin. Bak lafı duydun mu bak Zava bile coşa geldi ya. Çıkar oğlum çıkar hadi. Aferin kişi de. Hadi Ishizaki sana güveniyoruz biraz. Budur. Güzel. Kontrol et. Evet şimdi atağa çıkmaya hazırlanıyoruz. Evet arkadaşlar Nankatsu atakta, belalar gene operasyonda. Hadi bakalım. Bak Souda ne kadar hızlı koşuyor ya. İşte bu oyunun sevmediğim yanlarından biri de kuşkusuz rakipte oyuncular çok güçlü. Bize gelince ulan bir haller oluyor. Böyle bir formatlayıp mı veriyorlar anlamadım ya. Böyle oyuncuların işte gerek levelleri düşüyor, gerek şeyleri düşüyor falan. <laughs> Gelin lan fakirler iki çalım atayım size. Oh be, sahaların artisti sonunda artistlik yapmaya başladı. Yapma be. Kale boş da kale önü dolu bu kadar. Öyle olmaz. Fake atsak. Yapıştır o ya. Ah. Ah, olmaz ki ama ya. Yani Souda'nın orada çıkarması tamamen can sıkıcı bir durum. Yani Nakanishi'nin birebirdeki değerleri zayıf olduğu için sürekli çalım deniyorum. Çünkü çalımı iyi Misaki'nin. Ona da nazar değdirdik. Gene top dışarı çıktı. İlk yarı bitti. İyi bir ilk yarı geçirdik ama işte rakip geldi mi böyle bir anda bastırıyorlar, şey yapmıyorlar, gol atmaya çalışıyorlar.
İkinci yarıda Nitta'yı biraz daha aktif kullanabiliriz. Tamam, avantaj bizde ya. Dikkatli paslaşmalar. Dedik ve nazar değdirdik. Kesinlikle gol atmam lazım çünkü rakip çok iyi. Al işte, biliyorum ben. Pas kes. Yapma be oğlum. Yani canımı sıkan şey mücadele edecek kudretimin olmaması işte. Hani böyle adamların hamlelerine karşılık veremiyorum. Hadi Ishizaki. Al işte adamların çat diye giriyor. Souda bir de defans oyuncusu yani. Bakalım bir enerjilere falan. Tam Nitta'da da var, şeyde var. Orada Souda çıkarmasa zaten canını okuyacaktım takımın da. Oğlum müneccim mi bunlar lan? Her hareketi biliyorlar. Hadi Nitta. Güzel. Şimşeği üzerimize çektik.
Souda'ya dikkat. Sevmiyorum şunu ama. Hadi koçum. Lan gene mi ya? Adamlar iki kere çizgiden top çıkardılar. Çok tehlikeli bir şey yaptık ama. İndir. Güzel bak, bayağı oyuncu geride bırak. Çak. Acıma. Yapma oğlum ya. Bu ne lan? Valla sinirim bozulmaya başladı. Nitro dolar gibi doluyor şu an. Sen topa çık. Sen pas kes, sen de şey yap. İçerisi hallaç pamuğu. Şöyle bir şut deneyelim. Yerden gel. Güzel. At ulan. İnşallah. Yapıştır. Non-trap Hayabusa voley. Gol geliyor. Anlamlı bir gol gerçekten. İşte şöyle fake şeyleri oluşturabilsek bir bakalım. Tamam, Misaki'de hala enerji var. Hadi Miso kap şu topu. Hah. Çok güzel be Nitta. Hadi dördüncü gole. Lan oraya atmak istememiştim ben ya.
Hadi oğlum hadi. Oh, direğe çarptı. Gene bize ecel telleri döktürttü ya. Ulan işte joystick kullanmanın zararları. Bir adım bak, bir adım nelere kadir. Hadi bakayım yürüyün telloğulları. Katsu. Farkındayım, farkındayım. Hah, şu cendereden bir kurtulsun herif de. Çıkma lan bir topa da. Yapıştır ya, bekleme. Açıldı. Kale boş. Niye hiç şaşırmıyorum lan artık? Yani böyle hiç lehimize bir şey olmayacak mı lan bizim? Ya top dışarı çıkar. Ne bileyim efendim bir kerhaneler olur. Rakibin her şutları cumburlop giriyor. Geçenki direğe çarptı ama o bir şey değiştirmez yani. Haydi mıstık. Ulan senin de hakem gibi dördü atamadık ya. Evet, tüm takımın leveli atlamış ki zaten hakkımızdı. Güzel bir maç geride kaldı. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde bakalım neler olacak.